Hepinize merhaba. Bugün süpermarkette gerçek parayla alınan enerji ile oyundaki bütün lisansları, özelleştirmeleri alacağız. İlk önce marketimizi bir açalım. Şöyle etrafa bakalım neler varmış. Aa, bu şerefsiz bizi satmış, görüyor musunuz? Ona enerjiyle geri gelirim falan fistan diyor. Neyse, şimdi iki yüz on enerjimizi harcayalım. iki yüz enerji aldım arkadaşlar. on bir ya da onu da beleş verdi. Geldik buraya. Toplam iki yüzden az enerji tutuyormuş. Depolama lisansını aldık şimdi. Sonra raf renk lisansı, özelleştirme lisansı. Kalan altmışa da şunu aldık bir tane. Bir tane şunu alsak. Neydi lan şimdi bunlar? Şimdi lisanslarımız geldi. Bayağı da pahalıymış lan. Alamıyoruz. Aha. Şuraya hemen ortak yazalım. Hemen şöyle logoyu da siyah yapalım. Buradaki birkaç şey alırız. Paramız olursa. Parayı vurursak. Sonra depoyu almıştık. Depoyu inceleyelim. Bu ne? Deponun kilidi açık. Bütün kutularını saklamak için kullanabilirsiniz. Depo geliştirebilirsiniz falan diyor. Bu da renkleri tanıtmış falan fistan. Ve depomuza bakalım. Artık herhalde bütün ürünler buraya geliyor. Şu kırmızı şey ne lan? Buradaki ürünler artık herhalde burada stoklanacak. Büyük ihtimal öyle düşünüyorum. on enerjimi, on enerjimizi şunu bir çağıralım. Hıyar hemen pes etti. İstifa etti. Kapasite. Depolama falan fistan. Bunlara kıyafet hala açılmadı oğlum. Bunlar nerede, nasıl açacağız? İçeride bakalım neler değişmiş. Değiştirebiliyoruz daha doğrusu.
Lisan, bütün boyamaları herhalde burada yapıyoruz. Öyle düşünüyorum. Bakıyorum. Herhalde evet. Logo falan varmış. Renk varmış. Bu şey rengi. Marketin üstündeki renk. Yanındaki logo buradakilerde. Bu dış boyaymış. Dış boyamız yeşil, kırmızı bir şeymiş. Burası da iç boya, tamam. Yeşili gördüm. Kırmızı da şuymuş. Altı değiştirebiliyor muyuz? Bir dakika hemen bakayım. İç duvar, iç kat. Kat. Kat ne oğlum? Herhalde şu duvar zemin. Tamamdır, her şeyi aldığımıza göre oyun bitti. Başka ne yapacağız oğlum? Yani bakıyorum bütün lisansları da aldık. Yani bu lisanslar hariç yani gidip de altı bin biriktiremem ya. Zor hocam, zor. Her şeyi otomata bağladık da hedef kalmadığı için gerek yok. Oyalanacak bir şey kalmadı artık. Herhalde bu film, bu oyunda burada final yaparız. Şöyle ki hatta bu final ol, olsun. Final olduğu için de iki gün geçirelim. Ya da beş gün mü geçirsek? beş gün fazla olur. iki gün geçirelim yeter bize. Çünkü ekstra hiçbir şey yok. Sadece market var. Yönetiyoruz, bitiyor. İnsan birkaç şey ekler ya etrafa. Araba bile yok oyunda. Şu araba hariç. O arabada niye var anlamış değilim. Süs olarak duruyor. Bizim marketin niye önünde? Acaba bizim market mi? İleriki zamanda bir güncelleme getirir bu arabayla ilgili de şu andaki hiçbir şeye yaramıyor. Süs. Şu bas bu ne lan? Ha, şurada da buk var. Bir şey koymuşlar şuraya. Geçemiyoruz. Bakalım basketbolda bir değişiklik var mı?
Yok gibi sanki ya. Basketi de attık. Bir kere daha atalım. Bir, bir, bir kere daha atayım. İyi geldi ha. Takır takır atınca. Çok iyi atıyorum lan. Profesyonel oldum iki dakikada. Üf be. dörtte dört gidiyorduk. Ne güzel. Ver bakayım. Hadi lan. Aha girdi. Ver bakayım. Şu skoru, büyük skoru daha doğrusu beş yapalım. Çıkalım. Tamamdır. Hatta düşene kadar oynamaya devam. Amaç yok çünkü. Ver bakayım. Otomatiğe bağladık. altı yüz yirmi iki lirada paramız olmuş. Yarısından çoğu zaten işçi, işçilere gideceği için. Bize kalan max otuz yirmi dolar. Günü bitirelim bakalım ne kadar kalacak. on beş dolar kaldı. Ürünlere bakalım. Abo. Mal şurada takılı kalmış. Stok yok. Mal ürün dizmiyor. Ay ay. Dükkanı açmayacağım şu anlık. Ürün almadığı için müşteri gelmeyecek. Biz de parayı çıkartamayacağız. O yüzden şu ürünleri dizsin. Öyle açalım dükkanı. Dükkanı açmayınca saat ilerlemiyor. O yüzden yani daha doğrusu.
Şu topu dışarı çıkar... Nereden top? Dışarı çıkarabilseydik iyi olurdu ya. Ver bakayım. Attım. Şuraya atalım bakalım. Ya niye dışarı çıkaramıyordu lan bunu? Yani niye yaparsın böyle bir şey? Çıkarsak ne olacak? Al da top maç oynayalım basketbol topuyla. Bir şut. Dur çekemedim. Dükkanı açalım. Hemen. Bakayım. Yavaş yavaş daha iri ürünü düzüyor. Hıyar. Ya da açmayalım lan. Daha bir ürün zor değilmiş. Şöyle maçımıza devam edelim. Şöyle çıkardık topu. Elimizle mecbur. Vur bakayım. Çok iyi vuruyoruz ha. Ver şunu. Hop. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir şut. Ses için özür dileriz yani biz de sarıldık. Ana şuraya atabiliyoruz. Yok atamıyoruz. Oradan daha mı sekmedi mi lan bana? Bakayım. Aynen değiyor ha. Beklemişler en azından onu. Başarılı. Şuraya atalım. Yeter artık hocam. Ver topu. Şunu atalım. Bir şey deneyeceğim. Dur. Dükkanı açayım. Sonra bir şey deneyeceğim. Aç dükkanı hemen. Bug deneyeceğim bakalım. Bug çalışacak mı? Bak. Şöyle yapsak. Dur olmadı. Ver geri. Alamadım lan.
Olmuyor herhalde ya. Bunu attığımda bak tam dışarı tutmam, tutup bug'ı sokmayı düşünüyordum. Ama olmadı. Tutulmuyor. Hadi bakayım son kez deneyelim. Tam şurada giriyor geri ya. Uyan yiyen aşk gözünü. Burada olmadı. Bir de şurada deneyelim bakalım. Yok ya, olmuyor. Son yedi saatimiz final için. Daha doğrusu yedi saniye yok lan, ne yedi saniyesi? yetmiş saniye gibi bir şey. Bekleyeceğiz. Sonra videomuzu bitireceğiz. Saat şu an on iki on beş. Kesin bütün işçiler de işi bırakacak. Çünkü para kalmayacak bu gidişte. Şu rafların falan üstüne çıkabiliyor muyuz? Ona deneyelim hemen. Can sıkıntısı ne yapacak? Başka bir şey yok. Tut şunu. Şuraya koysak hocam. Hemen deneyelim. Hop. Vallahi çıktık. Biraz da kamera olalım değil mi yani? Şöyle kamera gibi takılalım. Bakalım item falan ne itemi lan? Ürün hırsızlığı oluyor muymuş? Hemen bakıyoruz şu hanımefendiye. Bak şuradan kesin bir ürün çaldı. Çünkü hemen buradan böyle döndü. Gene geldi. Gene döndü. Sonra buraya geldi. Şuradan en az beş tane ürün çaldı şerefsiz.
Bunlar da mal. Bir, bir saat bu ürün nerede? Niye yok? Diye konuşuyorlar. Lan yok işte oğlum, ne bekliyorsun Allah Allah. Sen isteyince hani hemen gelmeyecek. Demek ki stok bugün yok. Allah Allah, beklemenin ne lüzumu var? Şu ablayı takip edelim. Girdiği gibi buraya geldi. Gazoz niye yok diyor. Bu da kızmaya başladı. Niye sodam yok diyor. Cips neden yok diyor. Bu da halinden memnun yatıyor şu an. Çok güzel bir mağaza, nasıl olacak? Evet, kapatmamıza az kaldı. A- Gelen beleş ürünü alır. Al vatandaş al. Allah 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 Allah. Tüh lan. Geri çıkalım hemen. Kameralı, kameracı olduğumuz yere. Hı. Marketimize yedi yirmi dört kamera vardır. Dönebilen kamera. Özel aldık. Kaç saattir? Lan? Lan? Aha, gördünüz. Hırsız. Anlamıştım zaten. Orada böyle şey yapıyordu, ürün yok diye kı- şey neydi? Konuşuyordu. Orada beş yüz tane ürün çaldı kesin. Şimdi de gönül rahatlığıyla kaçıyor. Neyse. Günü bitirelim. Battık tabii ki de. Hop, herkes gidiyor. Aa, bu gitmemiş. Sen ne gitmedin lan? Şerefsiz.
Dükkanımızın son hali bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İlk ortak market. Ortak.